Günün kitabı Louis Althusser, Sanat Üzerine Yazılar. Ama ne olursa olsun tiyatro gene de felsefe değildir. Tiyatronun eğlendirmesi de gerekir. Brecht'in bu konudaki açıklamaları Althusser'ı ikna etmez. Ona göre izleyicinin aldığı zevk ideolojik olanın tanınması gibi bir şeyden kaynaklanır. Tiyatro, izleyicilerin kafalarında ve bedenlerinde olanı görmeye geldikleri, kendi kendilerini tanımaya geldikleri bir ayna gibidir. Ama bu zevk aynı zamanda bir tehlike, insanın beklediğinden bambaşka biri olduğunu görüp tanıması tehlikesini içermezse geçerli olmaz. Ne var ki bu tehlike de sonuçta oyundan başka bir şey değildir. Nihayetinde her şey şöyle ya da böyle yeniden eski düzenine kavuşur. Althusser'ın son sözü yok. Yapıtı yolda durur, özünde tamamlanmadan kalır. Yok ama teorik üretiminin devindirici gücü gibi bir şey belirtmek gerekirse boşluğun adını anmaya cüret edebiliriz. Hegel konulu mezuniyet çalışmasında söz edilen gerekli boşluğun defedilmesinden, konulan mesafenin boşluğuna, oradan da felsefenin biricik nesnesi olarak boşluğa ulaşıncaya dek bir sözcüğün göz alıcılığı karşısında büyülenmek, felsefi bir nesnenin kuruluş ilkesi kılınmıştı kuşkusuz.